Samsung'larda çift dokunuşla uyandırma var fakat çift dokunuşla uyutma yok. Bu da zamanla güç düğmesinin arızalanmasına neden oluyor. Şu düğmeyle sürekli uyuttuğumuz için telefonu, o düğme zamanla arızalanıyor. Çift dokunuşla uyutma nasıl yapılır bunu anlatacağım. Önce Play Store'a gireceğiz. Double Tap Screen On and Off yazılımını indireceğiz. Açalım. Double Tap to Lock, bunu seçiyoruz. Uygulama üzerinde çalışma izni vereceğiz ki launcher'ın üzerinden çalışabilsin. Seçtik. Tekrar geri gidiyorum. Erişilebilirlik servisi. Şuradan yüklü servislere gireceğiz. Double Tap to Lock'ı açık hale getireceğiz. Double Tap to Lock açık olacak. Double Tap to Screen Off on the Home Screen açık olacak. Lock Screen'de de açık olsun. Sistem tarafından uygulama sonlanmasın diye şunu da açıyorsunuz. Başlangıçta açılmasını istiyorsanız bunu da açacaksınız. Son olarak kaç dokunuşla ekranı kapatmak istediğinizi seçiyorsunuz. Üçlü dokunuş tavsiye edilen fakat ben double tap seçiyorum. Şu an ayarlar tamam. İki kere dokunduğumuz zaman ekran kilitleniyor. Böylelikle güç düğmesinin arızalanması çok daha güç olacak.